Öncelikle e, merhaba arkadaşlar. E, Cydia hakkındadır. Ardından e, iTunes, ondan sonra App Store, ondan sonra Jailbreak unlock yöntemleri zaten bakarak bilgisayardan yapacaksınız. Ama öncelikle işte bu videoyu hazırlamamın nedeni kendi bilgilerimi birkaç arkadaşla paylaşabilmek. Ee, ilk önce Cydia'da uygulamasının e, genel bir tanıtımını yapacağım. Şu anda gördüğünüz gibi e, şöyle göstereyim sizlere. Bende olan uygulamalar şöyle az çok bakarsınız biraz farklı dolaşmalar falan var. Bunları tabii hepsi çok kolay yapılışı. Zamanla siz yapacaksınız. Jailbreak için e, jailbreak uygulamaları bunlar şu anda gördüklerimiz. E, şimdi Cydia'nın <clears throat> genel anlamda nasıl kullanılacağını bir e, açıklayacağım sizlere. Ne nedir, ne değildir tarzında bir şeydir. Evet, şu anda e, Cydia'nın yüklenmesini bekliyoruz. Bu yönden biraz e, zariftir. Program geç yüklenir. Biraz sinir bozucu olduğu durumlarda olabiliyor. Evet, şu anda Updating Database'i iptal ediyoruz. Ardından e, işte şu anda gördüğünüz kısım e, Cydia uygulaması ilk açtığınızda karşınıza gelecek kısımdır. İşte e, J. Freeman Saurik e, lakaplı arkadaşın başlattığı bir uygulamadır. Şimdi genel anlamda burada çok bir işiniz olmuyor ama alt taraflarda işte tab listler falan oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde şeyler var. Öncelikle Manage kısmına bir bakmak istiyorum. Manage kısmı aslında önemli. Ee, sitede ve paylaştığım gibi benim e, search kısımları var. Search kısımlarına şurada search'ler çıkıyor. Bunların hepsini e, bence ekleyin. Hepsinin belli noktada e, lazım olduğu durumlar olabiliyor. Mesela ben genelde X L Z'yi en fazla kullanırım. Onun dışında Insider raporu mesela X L Z'de olup da Insider raporu olmayan e, şeyler de olabiliyor. Ardından işte bunları edit, ondan sonra add dediğinizde çıkan kısımda buraya search'ün işte bağlantısını yazıyorsunuz. Şu anda ekranda görebileceğiniz gibi mesela Big Boss'un alt tarafında H T T P iki nokta üst slash slash A P T vesaire olabilir. Black Rain olabilir, Cydia'dır. Bunların e, genel olarak isimlerini görebiliyorsunuz. Zaten e, şöyle bir şey var. Cydia'yı yaptıktan sonra genelde ilk yüklemeniz gereken e, search heklo nokta us adlı search'tür. Cydia nokta heklo nokta us olarak gözüküyor şurada görüyorsunuz.
Ee, bu vardır. Onun dışında geri gelirsek e, package denilen kısım vardır. Burada yüklü olduğu olan uygulamalar vardır. Bunların nelerin ne olduğunu zaten tanıtımları her birini yapmaya çalışacağım. Bu tarz uygulamaları. Gördüğünüz gibi. Search menüsü zaten adı üstünde arama kısmı. İşte buraya mesela yazdığınız uygulamayı anında en basitine installers kısmını arıyor. Biraz rezillik olabilir çıkmazsa falan ama Avaya'nın çekmemesi durumunu yaşıyoruz şu anda. Neyse. Ardından Changes kısmı var. Burada e, belli programların güncellemeleri olur her zaman. Onları buradan güncellemeleri yaparsınız. Refresh dediğinizde mesela ben bayağıdır bir uğraşmıyordum jailbreak olayıyla. Changes kısmından işte şu anda gördüğünüz gibi şeyleri alıyor. İnternetten güncelleme var mı yok mu sonuçları onlara bakılıyor. Section kısmı e, burada can sıkıntısına dolaşabileceğiniz bir kısım aslında. Hani forumların dışında başka yerlerden bir şeyler öğren bulmak istiyorsanız deneme yanılma yöntemleriyle. Biraz tehlikeli olabilir ama hani yani sonuçta bir işletim sistemi var. Bunun işletim sisteminin sistem dosyalarıyla oynuyorsunuz. Bunlar her zaman tehlikelidir. İşte gördüğünüz gibi mesela X'le başlayanlar benim X'in dolaştığım uygulama şeyleri. İşte burada bayağı bir uygulama var. Theme'ler dediğimiz işte arka taraftaki planları falan değiştirebileceğimiz bir sürü şeyler var. Buralarda bu şekilde dolaşabilirsiniz. Changes kısmına girdik yine. Manage kısmında storage var. Storage'ı çok fazla kullanmıyorum aslında ama ne kadar ne kaldığını gösteriyor sanırım. Hafıza ile ilgili bilgileri veriyor. Neyse, Cydia uygulaması genel manada budur. Ee, takip etmeye devam edersiniz. Güzel videolar paylaşmaya devam edeceğimi umuyorum. Teşekkürler şimdiden.